Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda YouTube ve diğer sosyal mecralara içerik üreten herkesin tamamen ücretsiz olarak kullanabileceği faydalı internet sitelerinden, programlardan ve uygulamalardan bahsedeceğim. İşinize çok yarayacak bir video olacak diye düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmadan gelin detaylara geçelim. En favori internet sitemi en başta söylemek istiyorum. İsmi playfreeze.me. Bu site üzerinden içerik bulabilir ve içeriğinizi zenginleştirebilirsiniz. Diyelim ki YouTube'a bir içerik üretiyorsunuz ve herhangi bir dizi filmden istediğiniz şekilde bir sahne bulmak istiyorsunuz. İstediğiniz anahtar kelimeyi internet sitesindeki arama çubuğuna yazıyorsunuz. Örneğin arama çubuğuna you look great, yani harika görünüyorsun yazayım. Daha sonra bu site dizi ve filmleri tarayarak yazdığım anahtar kelimenin geçtiği sahneleri bana çıkartıyor. Onlarca filmden, diziden sahne çıkartıyor. Sanıyorum 5'ten fazlası ücretli oluyordu. Ama 5 sahneye kadar ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Bence içerik türüne göre çok lazım olabilecek bir internet sitesi. O yüzden en başta söylemek istedim. İkinci olarak videolarınızda ses problemi yaşayan, dip ses problemi yaşayan içerik üreticilerinin sorununu kökten çözecek ücretsiz bir internet sitesi göstereceğim. Üstelik bu site Adobe'nin sitesi. podcast.adobe.com sitesine giriş yapıyoruz. Üyeliğimizi oluşturduktan sonra direkt olarak internet sitesinde gösterdiğim kısma ses dosyasını yüklüyorsunuz ve Adobe'nin yapay zeka aracı dip sesleri silip sesi daha tok ve daha kaliteli hale getiriyor. Hatta Adobe Podcast ile ilgili detaylı bir videoda yapmıştım. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim ücretsiz programla video düzenlemeye. Hem de sektörün en kaliteli video montaj programlarından biriyle. Bu program tabii ki DaVinci arkadaşlar. DaVinci Resolve'a hiçbir ücret ödemeden bilgisayarınıza indirerek profesyonel bir şekilde kurgu, montaj yapabilirsiniz. Özellikle videoyu renklendirme anlamında DaVinci dünyada bir numaradır. Size çok geniş bir color grading yelpazesi sunar. Birçok yüksek prodüksiyonlu dizi, filmler bile DaVinci'de düzenlenir, montajlanır. O yüzden ücretsiz alternatifler arasında tartışmasız en iyisi. Sadece bir tane dezavantajı var. DaVinci ile montaj yapabilmek için biraz iyi bir bilgisayara ihtiyacınız var. Eğer bazı özellikler yetersiz kalırsa programı gerektiği hızda kullanamayabilirsiniz. Bu ek bilgiyi de vermiş olayım. Gelelim video düzenleme uygulamasına. Tabii ki sizlere CapCut'ı tavsiye edeceğim. CapCut'ın ücretli ve ücretsiz iki farklı versiyonu var. Ücretsiz versiyonda bazı özelliklere erişemiyorsunuz. Ama başlangıç aşamasında fazlasıyla işinizi görecektir. CapCut'ta en çok sevdiğim özellikler arka plana farklı yazı ve animasyonlar oluşturabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde otomatik altyazılar oluşturabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten günümüz şartlarına göre hitap eden çok güzel özellikler. Aynı zamanda CapCut'ın artık masaüstü versiyonu da var. Artık ister telefondan, ister tabletten, ister bilgisayardan, nereden isterseniz CapCut'ı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Beşinci olarak sizlere Keyword Tool internet sitesini önereceğim. Keyword Tool, YouTube, Google gibi daha pek çok platformda hangi dillerde, hangi ülkelerde nelerin aratıldığını rahatça görebileceğiniz harika bir platform. Ben de ara ara kullanıyorum. Ücretli versiyonunu kullanmanıza hiç gerek yok. Ücretsiz olarak da pek çok özelliğe erişebiliyorsunuz. Hemen örnek bir arama yapalım. Önce YouTube'u seçtim, sonra Türkiye'yi ve Türkçeyi seçtim.
Ardından arama yerine video montajı yazdım. Aşağıya doğru indiğinizde video montajı ve montajla ilgili aratmaları görebiliyorsunuz. Kullanımı bu kadar basit. Doğru başlık, açıklama, hashtag belirlemek için, videolarınızı daha doğru optimize edebilmek için Keyword Tool'dan destek alabilirsiniz. Altıncı olarak video resimlerinizi tasarlamak için ücretsiz versiyonunu da rahatça kullanabileceğiniz Canva'yı önereceğim. Canva'da YouTube video resimleri için hazır şablonlar var arkadaşlar. Bu şablonların rengini, yazısını değiştirip üzerine dışarıdan farklı fotoğraflar ekleyip en basit şekliyle profesyonele yakın tasarımlar yapabiliyorsunuz. Bunun için Canva'nın ana sayfasından YouTube küçük resmi yerine tıklıyorum. Sol tarafta onlarca, yüzlerce hazır şablon görüyorsunuz. Bu şablonları tıklayıp istediğiniz gibi özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Daha sonra bu tasarımları çıktı alıp YouTube videonuza yükleyebilirsiniz. Yedinci olarak canlı yayınlar için veya ekran kayıtlarınız için OBS Studio'yu yine gözüm kapalı tavsiye edeceğim. OBS ile YouTube'da canlı yayınlar yapabilirsiniz. Aynı zamanda bilgisayarınızın ekranını kaydedip izleyicilerinizle buluşturabilirsiniz. Bunun gibi daha pek çok özelliği mevcut. Tüm işletim sistemlerinde kullanabiliyorsunuz. 8. olarak Google Trends'i önereceğim. Google Trends'te istediğiniz ülkede şu an veyahut da geçmişte nelerin trend olduğunu, nelerin çok fazla aratıldığını ve ne tarz haberlerin çok fazla okunduğunu görebiliyorsunuz. Benim bir arkadaşım Amerika'daki gündemle ilgili içerikler üretiyor ve sürekli Amerika'daki Google Trendlerini takip edip ona göre içerikler oluşturuyor. Global kanallar içinde, yerli kanallar içinde rahatlıkla kullanılabilir. Keşfet kısmına geliyorsunuz, ana konuları görüyorsunuz. Trend olanlar kısmına geliyorsunuz, trend içerikleri görüyorsunuz. Yine buradan konumu değiştirip istediğiniz ülkelere bakabilirsiniz. Gelelim telifsiz müzik meselesine. Bana defalarca sorduğunuz ücretsiz telifsiz müzik nereden bulabilirim? Hangi siteden indirebilirim diye. Arkadaşlar, ücretsiz ve telifsiz müzik indirebileceğiniz bir site yok. O ücretsiz diye indirdiğiniz, kullandığınız müziklerin çoğu aslında telifli oluyor. Siz o müziği kullandıktan sonra her zaman telif gelme ihtimali var. O yüzden ücretsiz müzik istiyorsanız YouTube'un ses kitaplığını kullanacaksınız ve kafanız rahat edecek. Başka da alternatif aramayın. Ücretli ve uygun fiyatlı istiyorsanız da size tabii ki Artlist'i tavsiye edeceğim. Artlist'in 12 aylık alımlarda 2 aylık ücretsiz bonus kampanyası hala devam ediyor. Yani 1 yıllık ödeme yapıp 14 ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Aşağıda vereceğim linkten bu kampanyaya katılabilirsiniz. Artlist ile ilgili detaylı bilgi isterseniz de açıklamalar kısmına yaptığım videonun linkini koyuyor olacağım. 10. olarak ücretsiz ve çok kolay bir şekilde fotoğraflarınızın arka planını kaldırabileceğiniz bir site önermek istiyorum. Pixlr.com ile tek tıkla fotoğraflarınızın arka planını kaldırabiliyorsunuz. Üstelik toplu fotoğraf yükleyerek birden fazla fotoğrafa da bu işlemi yapabiliyorsunuz. O anlamda kaliteli, ücretsiz ve güzel bir hizmet sunuyor.
11. olarak videolarınızın arka planını kolayca kaldırabileceğiniz bir internet sitesinden bahsetmek istiyorum. Sitemizin adı unscreen.com. Bu siteye girerek videolarınızı yükleyip arka planları dilediğiniz gibi kaldırabiliyorsunuz. Daha sonra arka plana istediğiniz görselleri koyabiliyorsunuz. Gerçekten güzel ve basit bir çözüm olmuş. Evet arkadaşlar, içerik üreticilerine faydalı olabilecek ve ücretsiz bir şekilde kullanabileceğiniz internet sitelerinden, programlardan, uygulamalardan bahsetmeye çalıştım. Faydalı bir video olacağını umuyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı da bekliyor olacağım. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.